İçinde yapay zeka ile her ne kadar hızlıca içerikler üretebiliyor olsak bile içeriğimizi mutlaka kontrol etmeli. İçinde gerekli S E O uyumunun olduğundan emin olmamız lazım. Burada hep bahsettiğimiz S E O uyumu, yani arama motoru optimizasyonu, aslında burada neden bahsediyoruz? Hep algoritmalara hitap ettiğimizden bahsettik. Hep algoritmalara yönelik konuştuk. Daha öncesinde işte içeriklerimizi buna yönelik güncellememiz gerektiğinden bahsettik. Ama aslında tüm içeriklerimizi insanlara yönelik güncelliyoruz. Yani içerikteki bilgilerin doğruluğu önemli ama onları nasıl ifade ettiğimiz hepsinden de önemli bir konu. İçeriğimiz doğru olsa bile, yani içeriğimizde doğru bilgiler vermeye çalışmış olsak bile dilimiz çok ağdalı ve cümlelerimiz anlaşılmaz olursa sonuçta o zaman blogumuz da okunmayacaktır. Blogumuz ya da ürün ya da hizmet açıklamalarımız. Yani kısacası S E O uyumu dediğimiz şey eşittir insan. İnsanlara ne kadar hitap ettiğine önem vermemiz lazım. Yani ne kadar akıcı yazabiliyoruz. Bir şey var. Hala kaliteli içeriklere ihtiyacımız var. İçeriği yönetmek, doğru promptları girmek. Diyelim ki tamamen yapay zeka kontrolünde olacak bundan sonra içerik üretimi. Yine de onu bir insanın kontrol etmesi gerektiğini unutmamamız lazım. Yani en azından yapay zekaların da eğitilebilir olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Yani onlar insan gibi düşünemiyorlar. Yani adı üstünde yapay zeka. Bizim gibi düşünüp kendilerinden fikir üretemiyorlar. Aslında internette buldukları şeylerin, bize sundukları bilgiler hepsi tamamen internet üzerinde var olan bilgilerin içinden çekilmiş olanlar. Bu noktada bir korkumuzun olmaması lazım. Kendimizden emin olmamız gerekiyor. E, İşimizi bilirsek eğer, içeriğin nasıl üretildiğine hakim olursak, yapay zeka da kullanıyor olsak, ona belli promptlar girerek, işte belli anahtar kelimeleri vererek, belli konuda ne kadar detay vermesi gerektiğini söyleyerek, hatta yazının tarzını da söyleyerek bu şekilde yazdırırsak daha başarılı sonuçlar elde etmemiz muhtemel. Örneğin blog yazılarında en çok gördüğüm hatalardan bir tanesi akademik bir dilde yazmaya çalışmak. Şimdi bazı alanlar var, profesyonel ve akademik bilgiye ihtiyaç duyabiliyor. Özellikle sağlık, hukuk. Her ne kadar literatür bilgisine ihtiyaç duyulsa da bu alanlarla ilgili ya da bunu sade bir şekilde yazmamız lazım. Çünkü sağlığa, hukuka, işte birçok sektöre her kesimden insanın ihtiyacı oluyor. Bunu düşünerek hareket ettiğimiz zaman daha akıcı bloglar oluşturmamız mümkün oluyor. Mektedir, maktadır şeklindeki kullanımdan kaçınmak, blogları daha akıcı hale getirmek için etkili yöntemlerden bir tanesi. Çok uzun cümleler kurmamak. Burada da önemli, dikkat etmemiz gerekiyor. Bazen bir cümlenin içine çok fazla ifade sığdırmaya çalışıyoruz ama buna gerek yok. Ee, şöyle yapabilirsiniz. Yapay zekaya da yazdırmış olsanız, kendiniz de yazmış olsanız Okuma yapıyoruz. Hani sonrasında içerikleri bir okuyoruz, bakıyoruz ve sonra tabii ki belli yazım hataları ortaya çıkıyor. İfadesel anlamda da hatalar çıkıyor. Zaten içeriği ilk yazdığımız haliyle teslim etmemiz mümkün değil. Burada cümlelerimizi kontrol ettiğimizde fazla uzun olanları gerekirse ikiye bölmek, işte belli ifadeleri değiştirmek daha iyi sonuçlar almamıza yardımcı olabilir. İçeriğin içinde maddelendirme kullanmak. Bunu da yaparken yapay zekayı yazdırıyorsak eğer bunun komutunu verebiliriz. Bir sağlıklı yaşam bloğu hazırlamak istiyorum. Ruhsal dinginliği sağlayacak beş aktivite, beş alt başlıktan oluşan bin kelimelik bir yazı hazırlar mısın? Liste içerik şeklinde hazırla. Geniş zaman kullan gibi. Bu promptlar geliştirilebilir. İçeriği gördükçe bunun üzerinden bunu değiştirir misin, şunu da şöyle yapar mısın dedikçe içeriği daha güzel şekillendiriyor ve zamanla sizin dilinize de hakim olmaya başlıyor. Yapay zekayı eğitebildiğimizi unutmayalım ve yapay zeka aslında bizim isteklerimize, bizim isteklerimize karşı çözümler sunmak için var. Bunun için ondan korkmak yerine onunla yoldaş olmalı, onu iyi bir şekilde kullanmalı, gerektiğinde içeriklerimizde kaliteli şekilde destek almayı bilmeliyiz. Bu şekilde yapay zeka aslında bizim korku-, korkmamız gereken bir araç değil. Söylemek istediğim şey bu. S E O uyumlu makale yazarlığının geleceğini düşünmek aslında yanlış. Entegrasyon araçları, entegrasyon dediğim bu makale spinleme ya da spin makale diye bir kavram vardı. Daha öncesinde de yapay zeka çıkmadan önce. Belli markalar, özellikle yazılım alanında çalışan, faaliyet gösteren belli markalar falan bunu kullanıyordu. Kendi otomasyonlarını oluşturup belli sitelerden bilgileri çekip yapay zeka gibi içeriklerini oluşturabiliyorlardı. Ama tabii bu ne kadar kaliteli olabiliyor? Yani bir insan kontrolünde olmadığı sürece. Sonuçta insan kontrolünden kastım şu. Tabii ki otomasyonlar da geliştirilebilir ama sürekli güncellemeye muhtaç bu şeyler. Yani bu otomasyonlar da araçlar kendi haline bıraktığımız zaman kusursuz çalışamıyorlar sonuçta. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman aslında S E O uyumlu makale yazarlığının daha pratik bir hale dönüşeceğini söylemek mümkün. Ve tabii ki burada belli teknikleri de bilmek şart. Yani bunun bir uzmanlık alanı olduğunu da unutmamak gerekiyor. Sadece anahtar kelimeyi verdim, konuyu verdim, yaz dedim, yapay zeka yazdı demekle bitmiyor. Bu konuyla ilgili eğer merak ettikleriniz varsa, tabii ki o zaman daha yapay zekalar böyle bu kadar meşhur değildi ve bu kadar içerik yazmak için kullanılmıyordu. Benim çekmiş olduğum dört videoluk bir seri var. S E O uyumlu makale nasıl yazılır? Hatta orada, orada içerik editörlüğü kısmından da bahsediyorum. WordPress içerik editörlüğü kısmında yazıları yük-, yüklerken dikkat etmeniz gerekenlerle ilgili. Tabii ki o bilgiler biraz güncellenmiş olabilir. Şu an ben WordPress editörlüğü kısmında çok aktif çalışmıyorum. Ama size bir temel kaynak sunmak açısından S E O uyumlu makale yazarlığı ile ilgili dört videonun yararlı olacağına inanıyorum. En azından yeni başlayacaklar için. Söyleyeceklerim bu videoluk bu kadar. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz bu tarz videoların daha fazla gelmesi yönünde beni teşvik etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.